Fransa ve Cezayir arasında da bir gerginlik söz konusu. Geçen hafta Fransız Le Monde gazetesi Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un bir röportajını, bir makalesini yayınladı ve bu makalede Macron'un sözleri Cezayir'le Fransa arasında ipleri gerdi. Çünkü o haberde Macron Cezayir'i Fransa düşmanlığıyla suçladı. Hatta bir de şöyle bir ifade kullandı. Fransız kolonizasyonundan önce Cezayir ulusu diye bir yer var mıydı ifadesini kullandı. Bunun hemen ardından Cezayir harekete geçti. Sömürgeci Fransa'yı soykırım yapmakla suçladı ve Paris Büyükelçisini de geri çağırdı. Ardından da Fransız askeri uçaklarına hava sahasını kapattı. Bölgede son durum bu. Peki gerilimin arkasında ne var? Hemen konuşalım. Çok değerli bir konuğumuz var. Orsam Başkanı Ahmet Uysal bu bölümde bizlerle. Hocam merhaba, hoş geldiniz. Hocam sesinizi duyamadım ama.
Merhaba Nurdan Hanım, iyi yayınlar.
Şu an, evet şimdi oldu.
Evet.
Şimdi ben kısaca bir yaşananları anlatmaya çalıştım birkaç cümleyle ama elbette daha fazlası var. Şimdi onları sizden öğreneceğiz. Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un Cezayir'i hedef alan sözleri iki ülke arasında ipleri gerdi. Gerginlik böyle başladı. Cezayir'de karşılık verdi. Hava sahasını kapattı. Paris Büyükelçisi de geri çağrıldı. Bu gerilimin arkasında ne var? Yaşananlar bundan ibaret mi?
Şimdi bölgede demokrasi arttıkça Fransa'nın çıkarları zedeleniyor ve bölge halkları kendi kararlarını vermeye başladıkça Fransa'nın işine gelmeyen şeyler oluyor ve bu Fransa'yı rahatsız ediyor. Bir de Fransız sömürgesi en zalim, en katı sömürgelerden birisidir. Yani diğerlerine göre çok daha acımasız ve ülkede hiçbir hayat hakkı bırakmayan, işte Afrika'nın sömürülmesi dahil, Kuzey Afrika'da dahil çok kötü sömürmüştür. Kısa süre kaldığı yerlerde bile çok derin izler bırakmıştır. O açıdan Fransa bugün zorlanmaya başladı. Özellikle Çin'in Afrika'ya girmesi, Türkiye'nin Afrika'ya girmesi, Fransa'nın artık çantada keklik sürekli sömürdüğü bir Afrika olmaktan çıkıyor. Bunun getirdiği bir huzursuzluk var, bir rahatsızlık var. Bunun da Cezayir örneğindeki esas sebep geçen iki yıl önce Cezayir'de ortaya çıkan gösterilerin Fransa'nın çıkarlarını yavaş yavaş zedelemeye başlaması. Başkan seçilen Tebbun'un da Fransa'yı daha bağımsız hale getirmeye çalışması sonucunda Fransa'nın ciddi rahatsızlık duyduğunu görüyoruz. Bu da özellikle işte Mali'de yapılan darbenin Rusya destekli olduğu biliniyor ve bu yani yavaş yavaş Rusya-Çin hattına, tabii Çin ekonomik olarak giriyor, Rusya askeri olarak giriyor. Libya'da var, başka yerlerde var. Gine'de askeri darbe yaptırdı Fransa ama Mali'deki darbeden rahatsız oluyor. Yani senin darben iyi, benim darbem kötü gibi.
Bir tutarsızlığı var. Ve seçimlere giderken de ülkede ciddi bir Cezayirli nüfus var. Ve bunlara işte baskı yapıyor. Bana oy verin yoksa sizi sürerim, geri gönderirim gibi hükümetlere baskı yapıyor. Zaten ondan önce, Cezayir eleştirisinden önce de Fransa, Tunus ve Cezayir'e vizeleri çok kısıtlama kararı aldı.
Hı hı.
Sebep olarak da işte siz bu kaçak gelenleri geri almakta bize yardımcı olmuyorsunuz diye. Yine demin ekranda gösterdiğiniz şey gibi Cezayir'den özür dileyeceği yerde Cezayir halkına hainlik yapan hainlerden özür diledi. Yani dedi ki biz size, çünkü burada hani büyük bir mücadele verildi. 1 milyon kişi şehit oldu Cezayir halkından bağımsızlığı için ve Türkiye ile de tarihi bağları çok güçlüdür.
Hı hı. Evet.
Ve bu halktan soykırım için özür dileyeceği yerde kendisine yardımcı olanları yarı yolda bıraktığı için, yani hainlere hainlik yaptığı için özür diledi. Böyle bir şey oldu. Bu azınlık her yerde çıkar maalesef. Yani onlarla işbirliği yapan gayrimüslimler de var arasında. Avrupa'dan getirdikleri var.
Hı hı.
Bazı Cezayirli vatandaşlar da var. Bunlara özür diledi. Cezayir'in özür dilemek yerine bu krizden önce, ama esas olarak Cezayir'e büyük bir hakaret yaptığı bu son konuşmasıyla anlaşılıyor.
Hı hı.
Yani bizden önce millet bile değildiniz. İşte Osmanlı'da sizi Türkler diyor tabii, sömürdü diyor.
Evet.
Siz yani sayemizde adam olduğunuz gibi bir psikolojik yaklaşımı var. Bunu sömürgeciler hep yapar.
Hı hı.
Yani tamam sömürdük ama biz size modernlik getirdik falan diye böyle bir savunma yaparlar. Siz sayemizde adam oldunuz.
Bildiğimiz, tanıdığımız ifadeler.
Evet. Bunu tekrarladı Macron.
Peki hocam.
Evet.
Hı hı. Buyurun.
Evet, bunu tekrarladı ve hani bu klasik sömürge şeyi, yani suçu kabul etmeyip böyle daha hani sanki yararlı bir iş yapılmış gibi sömürgeyle beraber onu öne çıkarmaya çalışan. Bunun da yine bir seçim yatırımı, aşırı sağa yatırım. Yani Fransız milliyetçiliğini böyle pohpohlayarak, biraz överek vesaire yani içerideki milliyetçilere selam vermeye çalışıyor. Ama ülkede çok ciddi bir de Cezayir nüfusu var. 5 milyona yakın bir Cezayir nüfusu var. Bunların da çoğu vatandaş ve oy kullanacak. Burada hani sıkıştıkça saçmalamaya başlıyor. Biraz kendi şeyini kendi bacağına sıkıyor, kendi kuyusunu kendi kazmaya başlıyor. Çünkü ciddi bir oy kitlesi. Sadece o değil. Daha önce yaptığı başörtüsü yasağı, İslam karşıtı açıklamaları vesairesiyle Müslümanlardan ciddi bir tepki topladı ve bu nüfusu eskiden Le Pen'e karşı işte ben daha iyiyim diyordu ama yani Le Pen'den bir farkı olmadığı, aşırı sağdan farkı olmadığı da ortaya çıkmış oldu.
Evet.
Şimdi seçim kampanyasında söylediği sözlere baktım bu arada hocam yayına hazırlanırken.
Evet.
Aslında seçim kampanyasında Macron şu an çizdiği profilin tam tersi bir profil, imaj çiziyor. Özellikle Cezayir konusundaki açıklamalarına baktım tek tek. Diyor ki Cezayir'deki sömürgecilik insanlığa karşı bir suç. Yeni bir sayfa açılmalı. Bu büyük bir hata. Özür dileyerek geçmişimizle yüzleşmek zorundayız. Seçim öncesinde, kampanya döneminde böyle sözlerle gündemde ve karşısında Le Pen vardı sizin de söylediğiniz gibi aşırı sağcı bir isim.
Evet.
Ona karşı bu iddialarla yola çıktı ama şu an geldiğimiz durumda hem Müslüman düşmanı, hem İslam düşmanı, hem Osmanlı hem Türk düşmanlığı var.
Evet, Türk düşmanlığını her zaman katıyor. Biraz bu şeydeki aşırı sağcılar arasında bir Türkiye düşmanlığı, bir Erdoğan düşmanlığı.
Hı hı.
Yani çok prim yapmıyor ama buna bel bağlıyorlar. İşte bu düşmanlığı kendileri üretip sonra kendileri tüketiyorlar. Ve her şeyde bir Türkiye düşmanlığını da katıyor Macron. İşte Lübnan'daki görüşmelerde, Libya'daki şeyde, Doğu Akdeniz'de bize hiç alakası olmadığı halde Yunanistan'ı kışkırtıyor, gidiyor onlara silah satıyor.
Hı hı.
İşte Kıbrıs Rum kesimini kışkırtıyor falan. Biraz İsrail'le işbirliği yaparak işte Arap Baharı'na karşı bir tavır sergiliyor. Suriye'de yine PKK'yı, PYD'yi destekliyor falan. Böyle bir emperyal şeyi var. Yani Lübnan'a bu patlamalardan sonra bir ay içinde iki kere gitti. Yani bir yaptığı bir fayda da yok. Yani gidiyor gövde gösterisi yapıyor. İnsanların yardıma ihtiyacı var. İşte suçluların bulunması konusunda baskı yapması. Bu konulara hiçbir şey söylemeden sadece oradaki özellikle Hristiyan grupların hamisi benim diyor. Onlar çünkü Katolik bu Maruniler. Onların hamisi benim diye mesaj vermeye çalışıyor. Yani Fransa'nın derdi bölgede kendi çıkarlarını, emperyal çıkarlarını, kötü bir de yani yöntem kullanan emperyal çıkarlarını sürdürmek, bunu da savunmak. Savundukça da göze batıyor, göze battıkça da aşağı batıyor, yere batıyor. Böyle bir handikapla yani karşı karşıya. Demin haberde verdiniz yine Avustralya'daki denizaltı şeyinden dışlanması Amerika ve İngiltere, Avustralya tarafından çok büyük darbe oldu.
Evet.
Şimdi o darbenin şaşkınlığıyla biraz yalpalıyor. Yani kime sataşacağını, kime hani biraz böyle milliyetçiliğe oynaması lazım ama tuttuğu seçimler de yaklaşıyor.
Seçimler de yaklaşıyor. Siyasete mesaj vermesi gerekiyor.
Le Pen'in alternatifi benim diye korkutmaya çalışıyor diğer orta sınıfı veya orta siyaseti. Ama Le Pen'den çok farklı olmadığı görülüyor ve burada da yalpaladıkça da kendisini zayıflatıyor. Hani çok fazla <laughs> düşmana, rakibe ihtiyacı yok gibi. Burada gereksiz bir de bu şeyler. Yani Cezayir'e son yaptığı salvonun bir arka planı yok. Yani hem orada Tebbun'a saldırıyor, hem Cezayir'i eleştiriyor, Türkiye'yi eleştiriyor falan. Hani bu tip şeylere girmesine ihtiyaç da yok ama o bilinç altındaki şeyi hem hıncı ve hem de kızgınlığı yansıttığı için tabii önemli, anlamlı.
Evet.
Şimdi kendi çıkarları demişken hocam, Fransa'nın bir amacı da Türkiye'yi pasifize etme çabaları, özellikle de Afrika konusunda.
Evet.
Şimdi Cezayir ve Türkiye'nin ilişkilerini de konuşalım isterim. Yakın ilişkiler var. Hatta geçtiğimiz aydı yanılmıyorsam Cezayir Cumhurbaşkanı Tebbun bir mülakat vermişti. Türkiye ile mükemmel ilişkilerimiz var. Gayet açık bu ifadeyi kullanıyor.
Evet.
Türkiye'nin Afrika açılımı ve oraya verdiği kıymet de önemli. Acaba Fransa'nın Türkiye karşıtı politikasını da çok güzel bir şekilde özetlediniz. Bu gerginlik Türkiye'nin dış politikası için ne ifade ediyor? Türkiye bu yola çıkarak, daha doğrusu Fransa'nın izlediği bu yolu da göz ardı etmeyerek Cezayir'de, Afrika'da nasıl bir yol izlemeli ya da şu anda izlediği yolu nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi Endülüs'ün düşmesinden sonra Osmanlı'nın Kuzey Afrika'daki varlığı, Barbaros ve Oruç Reisler ve daha sonra işte Cezayir gönüllü olarak Osmanlı'ya bağlanmasından sonra çok güçlü bir yapı kuruldu orada ve Kuzey Afrika'nın aynı Endülüs gibi bu Batı sömürge şeyine düşmesine engel oldu Osmanlı. Bunu 300-400 yıl sağladı ama sonra Fransızlar önce Napolyon denemesiyle Mısır'da oradan kovuldu ama bir boşluk bularak Cezayir'i 1830'da işgal etmeye başladı ve çok feci kötü bir yani bugünkü İsrail'in uygulamalarından bile kötü bir sömürge uyguladı Cezayir'de. İnsanlar barış, özgürlük istediler. Yani kendi topraklarından sürdü. Yani ekilebilir topraklardan oradaki yerlileri sürdü ve burası dedi ki Fransız toprağı, French Algeria dedi ve kendi yerlerinde Fransız saymadı. Yani ilk baştan yerli diye yarı insan yarı böyle bir yaratık gibi muamele etti ve bunun şeyinde büyük bir direnç oldu. Buna Osmanlı da destek oldu. Daha sonra Türk kamuoyu da büyük bir sempati gösterdi. Bu ortamda Cezayir'in Osmanlı'yı en çok seven Cezayir halkı olarak bir halkı var, yönetimi var. Genelde halklar Osmanlı'ya, Türkiye'ye olumlu bakar.
Evet.
Yönetimler genelde bu Fransız kafalı olanlar biraz ters bakarlar. Hepsi öyle değil ama Cezayir'de hem yönetim hem halk olarak ciddi bir sempati vardır Osmanlı'ya.
Hı hı. Halk.
Bu gittikçe güçleniyor. Cezayir güçlendikçe Türkiye'ye yani eğilim artıyor, yönelim artıyor. Hem de çıkarları bunu gerektiriyor. Bir de Fransa hiçbir şey vermiyor. Yani Fransa'nın sömürgesi yere, yani yerin dibine neredeyse yerde sürünsünler. Bakın Afrika'nın birçok yerinde elektrik yok bugün. Yani yakışıyor mu kocaman yani dünya uzaya gidiyor bilmem internetten şuradan buradan o büyük şirketlerin bütçesi ülkelerin bütçesinden fazla. Yani elektriksiz, susuz, fakir, sömürülmüş. Bunu İtalyan siyasetçisi söyledi. Beş Yıldız Hareketi'nin lideri söylemişti. Dedi ki ya bu kadar Fransa'yı kötü sömürmesen bu kadar Afrikalı bizim kapımıza dayanmaz ve biz bu mültecilerle uğraşmak zorunda kalmayız demişti.
Gelmezdi, evet.
Ve tabii bu eleştiri geldik Fransa hırçın ama İlginç bir tarafı da Çin bugün güçlü bir şekilde Afrika'ya girmeye başladı ve bir şeyler veriyor tabii. Çok iyi, her şey güllük gülistanlık değil ama Fransa'dan daha iyi olduğu için ve güçlü bir devlet olarak girdiği için, ciddi yatırımlar yaptığı için Fransa'nın çıkarları burada zedeleniyor ama sadece Fransa değil.
Evet. Peki.
Fransa ile beraber Batı da kaybediyor ve Amerika'da aslında biraz bugün aynı şeyde Avustralya olduğu gibi Afrika'da da kendi başına, yani Afrika'yı, tabii Afrika önemli bir kıta, genç bir kıta, geniş bir kıta, büyük kaynakları var ve gelecek vadeden bir kıta olduğu için Fransa yüzünden Afrika'yı Amerika kaybetmek de istemiyor veya Batı olarak düşündüğümüzde buralara şimdi kendi Fransa'dan bağımsız olarak yani Amerika'da yatırım yapmaya başladı ki yani burası kritik olacak gelecek yüzyılda ve ciddi bir mücadele alanı.
Peki.
Fransa burada gerileyen taraf, Türkiye, Çin yükselen taraf.
Hı hı.
Yine bu kendi çıkarlarını Fransa kaybetse de kendisi kaybetmek istemeyen bir Avrupa, Libya'da bunu görüyoruz, bir Amerika. Yani ilginç bir bölge burası. Daha takip edilmesi gereken, daha fazla önem verilmesi gereken bir bölge.
Evet.
Biz de Orsam olarak özellikle Arap tarafında, yani hem Kuzey Afrika bölgesinde hem de Afrika boynuzu tarafında, Doğu Afrika tarafında ilgileniyoruz.
Hı hı.
Ama çok geniş bir kıta, başka belki merkezler de ilgilenir, bunlar ilgilenmesi lazım. İlginç gelişmeler oluyor işin özü.
Evet. Hepsini zaman zaman konuşuyoruz ve fikirlerinize danışıyoruz hocam. Çok teşekkür ediyorum.